Ha? Söyle bakayım bir daha. Bir daha söyle. Bir daha söyle. Söyle söyle. Hı hı. Hı hı. Ben de aynen böyle düşündüm. Ben de aynen böyle düşünüyorum Fetsums. Fetsums, ben de aynen böyle düşünüyorum. Sabah, günaydın bu arada. Bizim oyunumuz olan yanak, yanak, burun, çene, ağız, alın, saç, el oynuyorduk. Bu kız benden sonra el demediyse ben de dünyalar güzeli fıstık muhteşem bir kadın değilim. Resmen el gibi bir şey söyledi. Bence ilk kelimesi Türkçe ve el. Evet, merak ettiğimiz şey çözümlendi. <laughs> Çok mu tatlı o eller? Hı? Biraz da ben yiyeyim mi? Evet mi hayır mı? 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 Hastasıyım. Özellikle bu pantolonun hastasıyım. Çok tatlı eşofman. Ne bu zıkkım ya? İşte her neyse o. Benim kelime dağarcığımın darlığı bu arada. Değil mi anneciğim? Çupu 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 çupu. Çupu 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 çupu. Baba. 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 Hadi şarkıya devam. İlk orta fakülte bitirdim ben güzelce. Bir baltaya sap olup kurtulurum sandım böylece. Nerede abi nerede? Fiu, es, ek, ekmek aslanın midesinde. Bugün git yarın gel, her gün başka biri gel. Hey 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 taksi. Bütün bütün işlerim gitti aksi. Hey dur taksi. Papa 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 pa pa. Fist bump. Fist bump. Seni var ya. Seni var ya. Zilli. Zilli. O dilini, o dilini var ya. Yumuşakça, yumuşakça. Yeme şu elleri. Konuş. Çıldırıyor ellerini yemek için. Çıldırıyor ellerini yemek için. Arka planda klasik müzik çalıyor. Bizimki uykuya daldı. <laughs> Açım. Akşam yemeği için köfte çıkardım. Şimdi onları teflonda pişireceğim yağsız olarak. Bir yandan da mutfağım, e, bulaşıklarım vardı, biraz onları yıkayacağım şimdi. Açı nasıl hiçbir fikrim yok. Şu zımbırtım. Neydi bu? Margarita Mix. üç senedir buzdolabında duruyor. Bozuldu mu sağlam mı bilmiyorum bile ama artık bugün kendisine veda etme zamanı geldi. Bu içinde alkol olan mı yoksa? Oh no. Sanırım bunda alkol yok. Bu şey. Sadece e, her neyse. Margarita'nın içine koyduğunuz zımbırtı. Ben margarita çok seviyorum biliyorsunuz ama bu çilekli. Ben çilekli sevmiyorum. O yüzden hoşça kal. Buzdolabında yer tutma artık. Arkadaki gürültü için kusura bakmayın, köftem kızarıyor. Evet ya, bunu niye böyle bir şeye koyarsın ki? Bunu da geri. Whoops. Geri. İşim gücüm gürültü. Geri dönüşüme koyacağım şimdi. Köfteler. Sen biraz yavaş piş orada. Şimdi önce Anatolia'nın emzirme şeylerini yıkayacağım. Ondan sonra da şurada iki tane bulaşığım var. Çok fazla bir şey. Dün bir takipçi şey demiş. Hani benim... E, aa, no, soğuk suyla değil. Hani benim bulaşık terapi, terapim yazmış. Bulaşık terapisi geliyor efendim. Al sana bulaşık terapisi. Arkadaki ses çok mu rahatsız ediyor acaba sizi? Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya. Tüm gün boyunca böyle halsizdim, hiçbir şey yapasım yoktu. Nitekim hiçbir şey de yapmadım bu sebepten ötürü. Size bile doğru düz çekim yapmadım. Saat akşam, ups. Akşam dört buçuk şu an. Bu saate kadar hiçbir şey yapmadan oturdum. Bir yandan da köfteleri pişiriyorum. İnşallah yakmam o köfteleri. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gözüm köftede de onları çevireyim diye. Köfteleri yaparken çekim yapmak iyi bir fikir değildi sanırım. Bir saniye o köfteyi bitireyim, ondan sonra bulaşıklı döneyim ben size.
Geldim. Köftemi hazırladım. Şu an artık kapattım onu. Son demlerini yaşıyor. Bir yandan bu esnada siz görmezken suyumu doldurdum. Ee, bir takipçim sormuştu memnun olup olmadığımı aldığımız su filtresinden. Şimdilik memnunuz fakat bana hala sanki biraz çeşme suyu tadı varmış gibi geliyor açıkçası. Yani şişe su gibi değil tadı. Fakat plastik şişe kullanmaktan bıkmıştım. Hem o şişelerin her sürekli etrafta oluşundan, ikincisi plastikte yiyor olmaktan içim rahatsızdı. O yüzden e, memnun değildim yani bu durumda. O yüzden filtre almış olmak bizim için tabii ki daha iyi oldu. Fakat öte yandan tadı harika diyemem yani. Ama ne yapalım. Onun dışında konuyla çok alakasız ama bir başka takipçim de e, hani bana bu Octovy'den bir e, yüz kremi gelmişti. Kırışık karşıtı. Onun iyi olup olmadığını söylemişti. Valla süper düzenli kullanıyorum diyemem. Ama e, kullandığım anda hissettiğim gerginlik dışında çok aman aman bir etkisini gördüğümü söylüyorum. Zaten bence benim fikrimce e, özellikle de bir mimik kırışığı, yani sürekli bir mimiği yapmaktan, hele ki ağız kenarında ki alında da aynı şekilde olan bir mimik kırışığının bir kremle geçmesi çok zor. Sonuçta o kremi geçtiğini varsayalım. Sürekli kullandığınız yetmezmiş gibi bir de o mimiği de yapmamanız gerekiyor. Sonuçta o e, kırışıklığın orada olmasının sebebi o mimik. Yani hiçbir şekilde o mimiği yapmamanız gerekiyor. Bence botoks vesaire dışında açıkçası kırışıklara çözüm olabilecek bir şey yok. Ki ben de botoks hiçbir zaman yap, yani en azından şimdi, şimdiye kadar hayatımda hiç yaptırmadım. Bundan sonra yaptıracağımı da sanmıyorum. Ee, ama yani korkuyorum iğnelerden vesaire, o yüzden. Yoksa botoks kötü bir şey olduğundan değil ama hem çok doğal durduğunu düşünmüyorum. Hem de dediğim gibi canım tatlı. Ee, o yüzden kendimi botoks yaptırırken hayal edemiyorum açıkçası. Ama yani hani belli mi olur? Belki beş sene sonra çok ihtiyacım olur, yaptırırım, o apayrı bir şey ama. Ee, sözün özü kremlerle olacağını düşünmüyorum bu işin. Yani böyle. O soruya da buradan cevap vermiş olayım bu bahaneyle. Şimdi yemeğimi yedikten sonra gelip bu bulaşığın geri kalanını bitireceğim. Çünkü hem köftelerim soğumasın hem de o tabakları da yıkamam gerekecek sonuçta. Ondan sebep. Size azıcık bulaşık terapisi yapmış oldum. Geldim. Akşam yemeğimi yedim. Midemin kabuğuna gitmedi. Ama adı üstünde akşam yemeği.
O yüzden onunla doymuş gibi yapıp günüme devam edeceğim. Şunu şöyle koyayım şimdilik, sizin önünüzü kapatalım. Bulaşık yıkamamı hususi isteyip bir de onu izlemek isteyen birilerinin olması ilginç. <laughs> Bir insan bulaşık yıkamasını izlemek istemek ilginç tabii. Ay su çok mu sıcak? Neymiş? Oo, evet. Okey. Ne diyorduk? Evet, bugün hiçbir şey yapasım yoktu. Böyle kendimi iyi hissettiğim bir gün değildi. Çok tembel ve uykulu hissettim daha doğrusu. Ee, Anatolia'nın her zamanki huysuzlukları da tabii ki yardımcı olmadı bu hususta. Ama olsun, onun varlığı yeter. Aslında bugün belki dünkü kadar falan huysuz da değildi ama ben çok yorgunum diye mi ne böyle şey yapamadım bugün. Hiçbir şey yapasım gelmedi, sözün özü. O yüzden de hiçbir şey yapmadım. Akşam yemeği dahil. Gördüğünüz gibi köfte hazırladım. Charlie'nin sandviçleri vardı. Normalde Charlie, bu adamın nedir bu aşkı bilmiyorum. Et sote istedi benden gene. Sabah sorup akşama ne yapayım diye et sote dedi. Eti çıkardım, yapacaktım. Akşam üstüne doğru kendimi iyi hissetmeyince dedim böyle böyle kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Sen geldiğinde bebekle ilgilensen hemen yapsam olur mu? O da dedi hadi yapmana gerek yok, ben sandviç yerim. Et soteyi yarın yapacağım. Ee, sandviç yedi. Ben de dört tane köftemi yedim. Herhalde o köftelerden bir on tane daha yiyebilirdim ama dört tane yedim. Bu arada bu, e, ben bugün ne yedim videolarının kendilerine ilham olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Benim için çok şaşırtıcı ve çok sevindirici. Birincisi öyle şey, yani ilham verecek kadar harika bir beslenme düzenim olduğunu düşünmüyorum. İkincisi, ne bileyim, insanların kilolu birinden ilham al-, yani nasıl desem, ne bileyim, ben olsam Melis'ten falan ilham alırdım. <laughs> Benden değil yani böyle. Sonuçta şöyle bir şey var. Ee, yani tabii ki ben bir diyet uzmanı falan tabii ki değilim. Bu anlamda kedi ilacı olsa kendi başına sürer hesabıyım. Ama birçok kilolu insan gibi defalarca kez diyet yapmış biriyim. O yüzden aslında birçoğumuz, kilolu olanlar için konuşuyorum, ne yapmayı bilmediğimizden değil kilolu oluşumuz. Gayet ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ama sorun iradede. Benim için de sorun o. Yani hem süreklilik hem irade, hem bozmadan devam edebilmek hem de irade. Kolay olmuyor. Gördüğünüz gibi haftada bir kaçamak yapıyorum. Ee, bazen büyük öğünler de yiyorum. Kalori, yani ihtiyacım, sınırımı zorlayarak. Ki benim kalorim, almam gereken kalori, e, çok olduğu için Bu arada bunları yağsız pişirmenin bir avantajı, ee, çok çabuk temizleniyor tavalar. Yağ kullanmadığım için. Yağ kullanmadım, kullanmamaya başladım başladı bunu fark ediyorum yani. Ee, ne diyordum? Yani ne mutlu bana eğer benim tavsiyelerim işinize yarıyorsa. Beni çok mutlu eder tabii ki. Tavsiye de değil daha doğrusu. Kimseye hani şöyle ye böyle ye demiyorum da benim yaptığım, kendime uyguladığım öğünler diyeyim. Eğer ilginizi çekerek, ilginizi çekiyorsa, çekerek izliyorsanız ne mutlu bana. Ümit ediyorum bir sonuca ulaşacağım. Yani kolay değil bu, çok uzun da bir yolculuk. Mesela şeyi düşünüyordum az önce kendi kendime. İşe döndüğüm zaman, ki hemen hemen bir ay kaldı işe dönmeme. Ee, işe döndüğüm zaman yapabilecek miyim bilmiyorum bugün ne yedim videolarını açıkçası. Günlük vlogları da şimdiki kadar yapabilecek miyim bilmiyorum. Yani, yani günde iki video yüklemem o zaman çok zor olacak. Muhtemelen bire düşüreceğim. Ve o bir videoda günlük vlog olacak muhtemelen. Ee, belki bilmiyorum yani belki küçük klipler halinde çekip günlük videoma ekleyebilirim. Bugün ne yedim kısmını. İki ayrı videoda yayınlamak yerine işte kahvaltım şu, akşam yemeğim şu şeklinde yaparım muhtemelen. Çünkü günlük vlogları devam etmek istiyorum. Ne kadar fırsatım olacak bilmiyorum. Hem çocuk hem iş. Çok becerebilecek miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Yapabildiğim kadar her gün devam etmek istiyorum. Yok yapamazsam, bir şekilde fırsat yaratamazsam çalıştığım günler değil de evde olduğum günler. Yani haftada e, belki üç dört, hani haftada yediden üç dörde düşebilir. Bilmiyorum yani. Dediğim gibi yedide tutmak istiyorum tabii ki ama sonuçta hayatımı devam ettirmek için olan önceliklerim takdir edersiniz ki önce geliyor. <laughs> Mecburiyetlerim diyeyim. Bakalım, bekleyip göreceğiz ne olacak. Yarın e, Loretta teyze gelecek. Kayınvalidem gelecek. Hem hafif bir alışverişe gideceğiz hem de biraz yürüyüş yapacağız. Sonrasında İbo buluşmak istedi. Hmm, bayağıdır. En son ne zaman buluştuğumuzu hatırlamıyorum. on gün oldu mu? on gündür görmüyorum İbo'yu. <clears throat> Hani buluşalım, bir şeyler yapalım, yürüyelim falan dedi. Bakalım. Sesimden bile belli sanırım bugün enerjisizliğim. Niye böyleyim ben anlamıyorum ya. Multivitaminimi alıyorum. Bence özellikle sağlıklı beslenme çabasına girdiğimden beri daha sağlıklı yiyorum. Yani e, ne bileyim bol bol sebze vesaire tüketiyorum. Süt ürünleri tüketiyorum. Bana enerji verecek bir tek meyve tüketmiyorum. Onun dışında tüketiyorum. E, rejimim de çok aman aman düşük kalorili, beni hani böyle aman açlıktan kah- kırıldım tarzı bir şey değil. Evet emziriyorum ama yani anlamış değilim, bilmiyorum. Belki de bahar diyedir, mevsim değişimidir.
Bugün hiç benim yüzümü görmediniz sanırım siz daha. Hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. Aslında girsem bir banyo yapsam iyi olacak. Yarın tüm gün dışarıda olacağım. Sabah muhtemelen fırsatım olmayacak. Çünkü onda gelecek Loretta teyze. Kalk Anatolia'yı emzir vesaire diyene kadar benim <clears throat> bence fırsatım olmayacak. Ben geleyim. Acaba kahve içmiyorum diye mi? Böyle hafif baş ağrısı gibi bir halsizliğim var. Olmadı ben kendime bir bardak kahve yapayım. Evet evet ondan olabilir. Doktorum demişti başın ağrıdığı zaman kahve iç diye. Kendime büyük bir, daha doğrusu şöyle şundan daha büyük, normalde salatalarımı yediğimden daha küçük bir e, salata kasesi almak istiyorum. Çünkü diğer kaseler çok büyük, bitiremiyorum. Ve içinde garip duruyor. Yani bugün ne yedim videolarını gösterirken çok aşırı devasa oluyor. Zaten bitiremiyorum da. Bu da ufak bence salata için. O yüzden kendime orta boy bir salata kasesi almak istiyorum. Sanırım bu kadar yeterli. Şunu kapatayım, bitireyim. Şimdi şunlardan deneyeceğim. Bir tane kafe karamel olandan. Bakalım nasılmış. yetmiş kalori var bir tanesinde. Ay ya. Bayağı da iki gündür kahve içmiyorum. Bayağıdır dediğim de iki gün ama olsun. Suyunu da ekleyeyim. Ay benim gözlerim açılsın. Bir şey lazım bana. Bu arada evde gözleri tek kapalı olan ben değilim. Göstereceğim şimdi size.
Do you know Hanging Rock? It's near Secluded Canyon. Hanging Rock? Keep up with me.
Yes, yes, yes. Okay. Biz deminden beri şarkı söylüyoruz burada. Bunu neden kaydetmeyeyim dedim. Anatolia'nın akşam ayakta durma ve ev eşyalarını tanıma saati bu. Değil mi anneciğim? Yemeğimizi yedik. Önce banyomuzu yaptık. Sonra yemeğimizi yedik. Şimdi biraz huysuzluk zamanımız. Biz de huysuzlanmayalım diye ne yaptık? Mutfağa geldik. Favori mekanı. Tepede pervane var. O pervane ilgisini çekiyor diye tahmin ediyorum. Çünkü oraya bakıyor sürekli. Demin ben şarkı söylüyordum. O da söylüyordu. Değil mi? Söyleyelim mi gene? Hangi şarkı söyleyelim? En son nerede kalmıştık? Hep de aynı şarkıları söylüyorum ya. Dur bugün değişik. Şimdi kamera karşısında olduğumuz için potpourri yapmamız lazım. Aklımıza şarkı gelmiyor.
Resmen gelmiyor. Bir yerden girmek lazım. Unuttum. Hangisini ne söyleyelim bugün? Eller salyalı. Eller... üç aylık bir bebek niye çok salya yapar? Önce bana bunu söyler misiniz? Aşırı salya, eli sürekli ağzında ve salya. Charlie diş diyor da üç aylık bebek diş mi çıkarır yani? Yanlış mıyım? Yanlış mıyım? Yanlışsam söyle. Tarkan söyleyelim mi? Kapılmışım sözlerine, ben mecburum gözlerine. Bunlara inanmak zor bir anda. Hadi katıl. Değil mi söylüyordun? Kimde varsa alacak, rüzgar çıktı ne kalacak? Bütün bunlar delilikse ben deliyim. Uçmasam da göklere, bir kuş olsam pencerede, perdeyi kapatsam da ben seninle. Bir ses buldum isminde, bin renk buldum yüzünde. Bu bir zaman denizi, biz nereye? Okey, başka. Kuş sütüyle beslerim, daranarana nara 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 mis yerine koklarım seni. Daranarana nara nara nara. Kalbimin sarayları senin. Sen ağlat ben severim seni. Tut kolumdan çek götür. Daranarana nara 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 şıp diye içine çek beni. Başka başka okey. Yalnızlıklardan yoruldum usandım. Sensiz gecelerden sıkıldım bunaldım. Sımsıkı saran ateşi özledim, o sımsıcak bakan gözleri özledim. Aşkına yürüyen sesimi duyuyorsun, gittikçe büyüyen dert oluyorsun. Sana söylüyorum <laughs> farkında mısın ama seni seviyorum ah biliyorsun. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun. Hiçbir bebek şarkısı bilmeyen annenin doksanlar potporisi, başka doksanlardan dur başka kim vardı? Ah canım vah canım, üzme tatlı canını, geçer bu rüya ancak düşünürsek canım. Ah canım vah canım. Ahmet'in bir şarkısı daha vardı güzel. Şey de vardı, Ahmet değil başka, Raga Oktay mıydı? Çikolata kız çikolata kız, al beni sar beni bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Çikolata kız çikolata kız.
Seni... Ah, çok güzel bir şarkı ama neydi? Bana yar mıdır, adı var mıdır diye sormadan severim seni, yola düşmeden, göze düşmeden, bilmem ne bilmem ne bulurum seni. Sorsaydım adı var mıdır, gerçekten bana yar mıdır, bilseydim sonu var mıdır, sessizce severim seni. Başka? Every way that I can, I'll try to make you love me again. Every way that I can, I'll give you all my love and then every way that I can, I'll try, I'll cry, make you mine. Uh, da, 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 da. I, I wanna bring you up, I wanna bring you up, I wanna bring you up, I wanna bring you up. Do you want, do you want, papa, up? I wanna bring you up, up, I wanna bring you up. Başka Eurovision bir tane daha var. Can you feel the blah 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 düm tek tek. Nam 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 nam. Unuttum şarkıyı, onu boş ver. Ayrıca Hadise ya. Aman sen söylüyorsun. Okey, daha. Oy pardon. <laughs> Daha kaliteli bir şey söyleyelim. Nam nam nam. Nam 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 nam. Aklıma da şarkı gelmiyor. Sen her zaman kalbinin olduğu yerde, yerde ol, bana yeter. Sen yürü, ben senin izin olurum, sen dur. Ben gölgen olurum, sen düşle. Ben kabusun olur. <laughs> Boğulurum. <laughs> Ama söylemiyorsun, tek başıma söylüyorum, hiçbir tadı yok. Hiçbir tadı yok. Tadı yok, tuzu yok, tadı yok, tuzu yok. Ağzını yerim, onun tadı var. Oh, gıdını da yedim, onun da tadı bal idi, bal. Bal idi, mis idi, gül idi. Başka, okey, son bir şarkı söyleyelim. Hadi sen seç grubu. Grubu sen seç. Kim? Kim diyorsun? Anlamıyorum. Başka kim var? Dur bir tane daha doksanlardan şarkıyla bitirelim. Petperimizi, petiverimizi, petibörümüzü. doksanlar, doksanlar, doksanlar. Aşkım.
Desene bana ne doksanlardan, ben iki bin on altı çocuğuyum. Aa, hmm, aklıma gelmedi. Şimdi müsaadenizle çocuklar. Sıra bana geldi çocuklar. İş başa düştü çocuklar. Hazır mıyız? Hey! Eh Barış abi aşk olsun. Aç koynuna kuş konsun. Çek ipini Rahman gitsin. İnceldiği yerden kopsun. Birileri kahve kaynatsın. Biri hala dansöz oynatsın. Leyleğin ömrü iki lak lak. Değerler olmuş tepe taklak. El salla el salla. Dın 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 dın. Kol salla kol salla. Dın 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 dın. Sağ gösterip sol salla. Dın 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 dın. Bir omuz at sağdan sola. Dın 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 dın. Diyor. Veda ediyoruz. Edemedik. Vedayı böyle ediyoruz. Ballar. Saat dokuz buçuk. Anatolia uyudu. Videoları yüklüyorum. Ondan sonra ben de gidip yatacağım. Banyo yaptım. Gördüğünüz gibi. Yarın benim için <clears throat> tahminimce uzun bir gün olacak. Bilmiyorum yani. Bugün hiçbir şey yapmadığımı ve son günlerde yürümediğimi bilmiyorum. Fark eder, fark ediyor musunuz? <clears throat> Göz önüne alırsak yarın biraz hareket iyi olacak benim için. <clears throat> Ama sanırım benden bugünlük bu kadar. Fazla konuşamadık bugün. Ama <laughs> bugünlük böyle olsun. Kendimi garip bir şekilde, yani şu an iyi hissediyorum. Banyo yaptım, benim ne rahatladım ama tüm gün böyle resmen üzerimde bir ağırlık vardı. Hiçbir şey yapmak istemedim. Ev işi bile yapmadım. Gördüğünüz bulaşık yıkamak dışında cidden bugün hiçbir şey yapmadım. Ee, o yüzden bugünün bittiği için mutluyum. Şimdi gideceğim, yatacağım. Önce videoları yükleyeceğim. Sonra gideceğim, yatacağım. Gece kalkacağım, emzireceğim. Anatolia artık geceleri sadece bir kere kalkıyor. Yani bu saatlerde dokuz dokuz buçuk gibi uyutuyorum. Ki uyuma rutini altıdan itibaren başlıyor aslında, işte banyosuydu, yemeğiydi. Sonra uyutma çabalarıydı. Ee, bu civarlarda uyuyor. iki, iki buçuk, bazen üç gibi kalkıyoruz. Hep dört buçuğa kadar falan, dörde, dörde kadar emiyor. O uyuyor, ben sağıyorum. Benim yatmam tekrar beşi buluyor. Ondan sonra yedi buçuk sekiz gibi tekrar kalkıyoruz. Fena değil yani. İlk zamanlarki iki saatte bir kalkmalara kıyasla bu çok çok iyi. Böyle. Okey. Yatıyorum, uyuyacağım. Uykum geldi. Yarın görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.